Kanada ile ilgili videolara devam ediyorum. Bir denge tutturmaya çalışıyorum. Bir taraftan Kanada ile ilgili, bir taraftan diaspora ile ilgili bilgi veren videolar. Bir yandan da buradaki yaşantı nasıl oluyor, ne bitiyor kendi üzerimden sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bugünkü videomda da yine kendime dönerek kendi yaşantım üzerinden Kanada'daki gündelik yaşamla ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, kar başladı. İşten çıktım, akşam 9.30. Son derece güzel, bembeyaz bir örtü. Biraz sıkıntısı var. Çünkü arabayı park ettiğinizde arabanın temizlenmesi, arabanın park ettiği yerin temizlenmesi falan gibi sıkıntılar var. Her şeyin bir sıkıntısı var. Biliyorsunuz yılbaşından önce benim yaşımdaki insanlar işe girebilir mi düşüncesiyle bir test yapmıştık. Orada da geçici olarak Ocak ayına kadar çalışma şansı olmuştu. Daha sonra da kalır mısın demişlerdi. Olur demiştim. Oradan sadece 1000 küsur dolarlık bir gelir elde etmiştik. Hatta yine hatırlarsanız bununla işte gidip Karayipler'de bir hafta tatil yapılabilir filan diyorduk. Ben o parayı peşinat olarak kullanarak ikinci bir el araba almaya karar verdim. Çünkü işe devam edeceğim için otobüslerle işe gidiş geliş Kanada'da bir ölüm. Eğer tek bir otobüsle bir yere gidiyorsanız onda o kadar sıkıntı yok. Binene kadar sıkıntı var ama aktarmalı gidiyorsanız, ki benim çalıştığım yere aktarmasız gidilemiyordu. Öyle olunca aktarma sırasında havanın soğukluğu, otobüsün gecikmesi, bir sürü sıkıntı var. Zaten Kuzey Amerika'da yaşayacaksanız araba sahibi olmak zorundasınız. Şehir merkezinde yaşayıp şehir merkezinde çalışıyorsanız, yani iş yerinizle evinizin arası gerçekten birbirine çok yakınsa belki o zaman araba ihtiyacı olmayabilir ki o zaman da olur da hafta sonları falan olur daha çok.
Arabanın alınması için bankadan bireysel kredi çektim. Burada line of credit diye ayrı bir olay var. Yani size bir kredi limiti veriyorlar. O kenarda duruyor. Diyor ki kardeşim bu 10 bin dolar senin. İster kullan ister kullanma. Tekrar gidip kredi için falan başvurmuyorsunuz. O limit orada duruyor. Çek defterlerini veriyor. İstiyorsan istediğin zaman o parayı çekiyorsun. Aylara bölerek ödeyebiliyorsunuz. Yılbaşından önce yaptığım çalışmadan aldığım parayı arabaya koydum. Oradan da biraz çektim. Yine 3-5 bin dolarlık eski bir araba aldım. Bu arabayı yine iş yerinden çalışarak ödemek niyetindeyim. Şimdi soru şu. Oradaki parayla, yani bu şekilde bir çalışmayla hayatı idame edebilir miyiz? Zaten bütün hareket noktamız buydu. Deniyordu ki tamam 35 yaşından sonra Kanada'ya gelelim de gelirsek orada iş bulabilir miyiz? Böyle bir kahve içişi sırasında birisiyle sohbet ederken Türkiye'den birden şimşek çakmıştı. Hadi kendi üzerimde deneyeyim demiştim. Hatırlarsanız bunları hep konuştuk. Ve sonra da bu işe girmiştik. İşin devamı gündeme gelince bu sefer bir araba şart oldu. Çünkü Kuzey Amerika'da, Kanada'da arabasız yaşamak çok zor. Dolayısıyla ben bir araba almaya karar verdim. Minik bir araba aldım. Ötekine göre daha yeni. Yine Türkiye'deki sattığım arabanın 2008 model bir Dacia arabam vardı. Tam nasıl telaffuz ediyor? Dacia mı, Dacia mı? Herkes değişik söylüyor. Her neyse, onun yarısından daha ucuza yine aldım. Ondan da 5 yaş, hayır 6 yaş genç. Ama minnacık bir araba Mitsubishi. O zaman neymiş? Çalışarak, birazcık böyle uyduruk bir işte çalışarak hemen araba alınabiliyormuş. Öyle değil. Niye öyle değil? Çünkü ben bir kere kira derdim yok. Aç kalma derdim yok. Bu para hiç gelmese de umurumda değil. Yaşım, emekliliğim vesaire itibariyle ben ölene kadar bir saat bile çalışmadan geçinebilecek durumdayım. Kimseye muhtaç olmadan çok rahat yaşayamam. Zengin değilim. Ancak emekli maaşım, ödenmiş ev vesaire bir avantajlar olduğu için benim çalışmaya da ihtiyacım yok aslında ararsanız. O yüzden diyorum ki ben şimdi gitsem, gittiğimde bana mağaza müdürü dese ki Yalçın teşekkür ederiz ancak şartlar değişti. Senin çalışmana ihtiyaç yok. Ki Kanada'da <laughs> şöyle bir laf vardır. Sabah işe giderken işinizi kaybettiğinizi, akşam eve döndüğünüzde eşinizi kaybettiğinizi öğrenebilirsiniz diye böyle ilginç bir sözü bundan 23 sene önce bir arkadaşım söylemişti, buranın biraz daha eskisi. Öyle bir buralarda dikkatli olmak lazım diye öyle bir söz duymuştum. Nitekim ilk çalıştığım işte JDS'de gerçekten benzeri olayları yüzlerce kişi yaşadı. Yani işe geliyordu, kapıda güvenlik kartı geçmiyor. Diyorlar ki eşyalarını topla, işten çıkarıldı. Dolayısıyla şimdi ben bugün işe gittiğimde işten çıkarılmış olabilirim.
Ne olur 15 günlük paramı verirler. Burada sendika falan da var ama bunlar hikaye. Ben oradan buraya döndüğümde hayatımda hiçbir değişiklik olmaz. Ha, ne olur? Şimdi bir araba aldım. Arabayı satmak zorunda kalabilirim belki. O yüzden benim durumum sizin için aldatıcı. Buraya iki çocuğuyla gelmiş, eşiyle gelmiş, hayatını idame ettirmek zorunda olan kişilerin koşullarıyla benim koşullarım taban tabana zıt. Buradaki yaşantı ile ilgili madem bilgi veriyoruz, birebir üzerimden bir sosyal deneymiş gibi zaten başladık bu olaya. Nasıl oluyor, ne bitiyor bunları sizlerle paylaşıyorum ben. Yoksa özel hayatıma kimseyi karıştırmak derdinde değilim. Zaten özel hayatımla ilgili de çok fazla bilgi vermiyorum. Sadece kendi yaşadığım işimle ilgili, ortamla ilgili, kazançla ilgili, burayla ilgili size bilgi verecek kadarını veriyorum. Şimdi bu olayın benim için muazzam güzel bir deneyim olduğunu söylemeliyim. Bu yaşta hiç yaşamadığım bir ortamı yaşamış olmak. Kimin aklına gelir ki böyle bir işe girmek, yapmak, ihtiyacınız yoksa özellikle. Ya da kariyerinizle uygun başka işler varken. Yunus Emre'nin öyküsünü bilirsiniz herhalde. 40 sene boyunca odun kesmiş. Odunları da hep böyle düzlerinden kestiği rivayet edilir. Gerçektir, değildir bilmiyorum ama insanın hayatını zenginleştiren, güzelleştiren bir olay bu tür deneyimler. Ve inanın yaptığım işi çok severek yapıyorum. Giderken hiçbir zaman ayaklarım geri geri gitmiyor. Çok güzel bir arkadaşlık var. Dediğim gibi benden yaşlı olanlar var. Çoğunluk genç doğal olarak. Ancak tam bir arkadaşlık, huzur içinde yöneticiyle birlikte. Şimdilik idare ediyoruz. Ne zamana kadar gider, ne olur, ne biter karar vermedim. Çünkü her an Türkiye'ye dönmek mecburiyetinde kalabilirim. Ve döndüğümde de uzun vadeli, çok uzun vadeli kalmak zorunda da kalabilirim. Böyle bir özel durumum da var. Dolayısıyla bunlar benim için güzel bir deneyim oluyor. Ben de deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizlerle bunları paylaşırken de gerçekten büyük bir keyif alıyorum. Yapılan eleştiriler, eleştirilere benim verdiğim yanıtlar, o yanıtlara aldığım yanıtlar gerçekten kaliteli. Eleştiri yapan arkadaşlarım, eleştirilerine verdiğim yanıtları olgunlukla karşılayan kişilere çok teşekkür ediyorum. Bunun tersi de var mı? Ben karşılaşmadım. Yani ben yaptığım bir videoya karşılık hakaretle, saldırganlıkla, işte verdiğim yanıta küfürle yanıt veren görmedim henüz. İnşallah da görmem. Bunu bozacak olan olur mu bilmiyorum ama olacak olur ise onu da o zaman düşünürüz. Evet, şu anda hala çok küçük bir kanalız. 1070 kişi civarındayız. Ama bu kısa bir sürede yükselecektir. YouTube ailesi olarak kalitemiz bir hayli yüksek. Onu söyleyebilirim.
Evet, bugünkü videom bu şekilde. Sizlere Kanada'daki paralel diaspora ile ilgili bilgi vereceğim. Yani Fethullah Gülen yandaşlarının Kanada'da nasıl örgütlendiğini, neler yapmaya çalıştıklarını anlatacağım. Tabii bu anlatacaklarım 2000'li yılların başındaki dönemi kapsayacak. Ottawa'da nasıl örgütlendiklerini, neler yaptıklarını, kimlerden nasıl destek aldıklarını sizlerle kendi gördüğüm ölçüde, görebildiğim kadarıyla paylaşmak istiyorum. Hazırlığını yaptım, fikri hazırlığını yaptım. Kısmetse yarın çekip editini yaparım. Video düzenlemesini yaparım. Geceliğin yatmadan da yüklersem yarın akşam 8 saat fark var. Dolayısıyla ben burada geceliğin saat 12'de yüklediğimde sabah 8 oluyor. O videomu kaçırmayın efendim. Evet, bugünkü videom bu şekilde. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.